Merhabalar Mehmet Bey.
Merhaba Meltem Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de programımıza hoş geldiniz. Öncelikle biraz sizleri tanımakla başlayalım istiyorum. Kendinizden bahseder misiniz?
Mehmet İsa Sevinç ben. 1982 Muş Merkez Kutlugün Köyü doğumluyum. GürsuMuşlar Derneği'nin kurucu başkanıyım. 2,5 yıldır burada faaliyet göstermekteyiz.
Şu anda da derneğinizde bulunuyoruz zaten.
Evet.
Derneğinizde tam olarak neler yapıyorsunuz?
Yani Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'yiz biz. Hemşerilerimiz adına burada bir ilk olmamız hasebiyle hemşerilerimizi toparlamak adına çok ciddi çalışmalar yaptık, ziyaretler yaptık. Yardım konularında elimizden geldiğince ulaşmaya çalıştık. Ramazan aylarında bilhassa daha çok faaliyetlerimiz devam ediyor yardım konularında.
Genellikle ne tarz projelerle ilgileniyorsunuz?
Şu anda spor faaliyetlerimiz var. Spor komitesi kurduk. Onun dışında istişare heyetimizi kurduk. Onun dışında işte ziyaretlerimiz var. Çok ciddi anlamda esnaflarımızı ziyaret ediyoruz. Yeni üyeler kazandırmaya çalışıyoruz. Bu bağlamda derneğimizi ilçemizde, Bursa'mızda daha iyi tanıtmak adına çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Burada yardımlaşmayı ve sosyalleşmeyi bir nevi yayıyorsunuz aslında. Ben çok teşekkür ediyorum bizleri ağırladığınız için. Son olarak seyircilerimize neler söylemek istersiniz? Bunları da alalım.
Bizi izleyen bütün hemşerilerime, bütün arkadaşlarımıza, dostlarımıza buradan selamlarımı gönderiyorum. Ayrıca sizlere de Bengü Türk TV ailesine çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz, şeref verdiniz tekrardan.
Bizler teşekkür ederiz. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun.